Merhaba. Bugün çok güzel bir projeyle yine karşınızdayım. Şöyle önce sepetimi göstereyim. Şöyle bir sepetin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel bir sepet oldu. İçerisine birçok şey koyup değerlendirebilirsiniz. <clears throat> Şimdi bunun için üç numara tığım var, makasım var ve ben şu Alize Bella bu ipleri kullandım. Şimdi şu şöyle ebruli bir ipi yine Alize Bella'nın. Bunlara ihtiyacımız var. Bir de mısır nişastasına kolalamak için. Bu harika oluyor. Bu bütün kolaları bence bununla kullanın. Çok güzel oluyor. Şimdi hemen yapım aşamasını sizlere göstereceğim. Bütün malzemelerimiz bu. Kolalama işlemini hepsini tek tek anlatacağım. Evet, şimdi ben ilk başlangıçta altı zincir üzerine kuracağım. beş altı zincir. En altının çok delikli olmasını istemiyorum. iki zincirle yukarı çıktım. iki de çıkıyorum ben. Benim elim gevşek. Bol örüyorum. İsteyen üçte sık örenler üçte çıkabilir. Aralarını ikişer zincir yapacağım. Hanım dilendi motifinin. Ee, şimdi kurmaya başlıyoruz. İki zincir. Bunu herkes biliyor. Çok uzatmayacağım. Yani şöyle dört tane bunu yapacağız. Ee, size şu kartonumu göstermek istiyordum. Şimdi ben bunu öre öre şu genişliğe kadar geleceğim. En son buraya kadar geldiğimde e, ondan sonra size şurada yap-, nasıl döneceğiz onu göstermek istiyorum. Şimdi ben buna bunun genişliği kadar kare olana kadar hanım dilendi motifini büyüteceğim. Yapıp geliyorum. Evet, ben şimdi şu kadar ördüm. Bir ölçelim bakalım kutumuzun genişliğinde yapmış mıyım? Evet. Şimdi bakın bir sıra daha örmüş olsam e, böyle gerdirdiğimizde kolalandığında şu taraflara sarkacak, hiç gerek yok. Yani bir tık eksiğini yaparsanız şu kartondan, çünkü şöyle açılma payı verin. Evet, şimdi bunu hanım dilendi, bildiğiniz hanım dilendi motifini bu şekilde yaptım. Bakayım şu kutuya göre kaç sıra olmuş. Şu birinci diyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sırada ben bunu bitirdim. Evet, şimdi şunu kenara alayım. Şimdi şu kısmını yapacağız. Şimdi iki de çıkıyorduk.
iki, üç, iki zincir çektim aralara. Evet, iki zincir çekiyorum. Şimdi normal tekrar yukarıya çıkacağız. Şurada bir işlem var. Onu hemen göstereyim. beş zincirle yukarı çıktım. Tekrar yuvalarıma batıyorum. Şu köşeye kadar geleyim. Ve ne kadar basit bir örgüyü e, kullanılabilir bir hale organizatör e, yapma fikri gerçekten çok güzel. Şimdi nasıl kolaladığımı da gösterdiğimde e, gerçekten yapmak isteyeceksiniz. Evet, şimdi köşeye geldim. Bakın burada çiftli batıyorduk köşelerde. Çoğaltma yapıyorduk. Fakat şimdi hiçbir çoğaltma yapmayacağız. Şu köşeye geldiğimde iki zincirimi çektim. Bir tane üçlü, üç tane ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Normalde buraya batardık ama yapmıyoruz. Çoğaltma yapmadan diğer tarafa geçtim. Ve bu şekilde örgümü her köşelerde bir tane yaparak ilerleyeceğim. Ve hiçbir eksiltme arttırma olmayacak. Ta ki kutumuzun üst genişliği kadar yapacağız. Bakın şöyle dönecek bu. Evet, şimdi bunu da kutumuzun şu uzunluğu kadar örüp geliyorum. Şimdi bu sıramı da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada bir bakalım, ölçelim. Ne kadar daha sıramız kaldı. Evet, şurayı geçip şimdi ölçüyorum. Bence bu yeterli olacak gibi. Karesi tamam. Şimdi şuralardan iğneleyeceğiz zaten. Kolala, kolasını yaptığımızda iğnelemeye geçeceğiz. Ee, bence bu yeterli. Bakın bir sırada çünkü kenar uç modelini geçeceğiz. Ee, sonra bunu iğne, iğne ile şöyle yaptığımızda tam buraya kadar eşit gelecek. Bakın. Hanım Dilendi'nin şu köşe yerinden bunu iğnelediğimizde bir sırada ucunu yaptıktan sonra bence tam oldu. Alt sırada bunu bitiriyorum. Şimdi uç kenar örneğini göstereyim. Şimdi şunu kaydırarak şu ara yere girelim.
Bir tane sık iğne yapıyorum. Doladım. Diğer yan boşluğa girip hanım dilendinin köşesini yapacağız. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar bir, iki. Ben bu şekilde uç yapıyorum. Uçları sivri görüneceği için. E, dilerseniz siz farklı bir model yapabilirsiniz. Evet, şöyle. Şimdi diğer yuvaya batıp sık iğne ile bağladım. Bir tane daha yapayım. Bu çok basit. Hepiniz yapabilirsiniz bunu. üç. Evet, bu şekilde sıramızı şöyle bakın yakından göstereyim. Bunu ben dönüp buraya kadar geliyorum. İpimi kesiyorum. Sonra giydirelim bakalım. Ve kolalama işlemine geçeceğiz. Evet, kenar ucunla yaptım. Şimdi kartonumu alayım. Bir ölçelim bakalım. Şimdi kolalama işlemine geçiyorum. Evet, bu şekilde olacak. Ve bunu gerdiğimde bu şu tepeye kadar çıkacak. Şuralardan iğneleyeceğiz. Şimdi kolamı nasıl hazırlıyorum onu söyleyeceğim. Evet, nişastamı hazırladım, geldim. Şimdi çok basit. Burada bir su bardağı suyun içerisine, bakın şöyle sert oluyor. Sert bir muhallebi oluyor. Bir su bardağı suya iki çorba kaşığı dolu dolu mısır nişastasını muhallebi yapar gibi pişirdim. Hemen iki dakikada oluyor zaten. Bakın şöyle katı olacak. Yani çok sulu olmayacak şöyle. Mısır nişastası ve su. O kadar. Başka bir şey yok. Bunu bir güzel buna yedireceğim. Şu an sıcak, elimi süremeyeceğim. Şöyle soğutana kadar bunu iyice ıslatacağım bununla. Sonra sıkacağız ve iğneleyeceğiz. Evet, bu şekilde. Şimdi bunun artanıyla ben daha önce bir tane daha ördüm. Bakın şu gri renkten de ördüm. Bunu da ben kolalayacağım. Şöyle. Aynısının grisini ördüm. Bu bir su bardağından iki örneklik kola yapabilirsiniz. O yüzden ben bir su bardağıyla yaptım. Ama bu ölçek için yarım su bardağıyla siz de yapabilirsiniz. Bakayım sıcak mı?
Evet, biraz sıcak. Şimdi soğusun. Ben bunu sıkıp geliyorum. Bu arada e, kartonu şu şekilde streçleyin. Her yeri streçli olsun. Karton ıslanmasın. İğnelerimizi de şöyle hazırlayalım şuraya. İğneleyeceğiz çünkü. Şimdi ben bunu iyice sıktım. Bakın şöyle çitiliyoruz. İyice yediriyoruz buna. Şimdi bunun tersi yüzüne bakalım. Evet, şu şekilde. Bunu bu şekilde yerleştirip şöyle güzelce istediğimiz, vermek istediğimiz formda. Şimdi bunu da bu şekilde iğneliyorum. Şöyle tek tek iğneleyeceğim buralara. Sonra bitmiş halini göstereceğim. İğneledim. Bakın her yerinden şöyle göstereyim. İğneliyorsunuz. Ve bu kuruduğu zaman bu şekilde kalacak. Hiçbir bozulma olmayacak. Şimdi ben bunu bir gün boyunca iyice kuruyana kadar yirmi dört saat kenarda bırakıyorum. Ve kuruduktan sonra çıkartacağız. Şimdi ben bunu bir gün kurumaya bırakıyorum. Sonra geleceğim geri. Şimdi ben bir gün kurumasını beklemedim arkadaşlar. dört saat güneşte kaldı. Yine de kurudu. Evet, kurumuş gibi. Bakalım. Size göstermek adına biraz sabırsızlandım ben. Şöyle iğneleri çıkartalım. Evet, her yerinden aldım iğneleri. Şimdi şunu, evet, biraz daha aslında kurusa iyi olur. Ama kendi yerinde de kuruyabilir, sorun değil. Bakın ne kadar sert olduğunu görün. Tutkalla da yapabilirsiniz, sorun değil ama ben bu nişastayı seviyorum. Çünkü hiçbir iz kalmıyor. Evet, şöyle nazikçe çıkaralım. Çok hafif biraz nemi var. Olsun, önemli değil. O şimdi olduğu yerde kurur. Şurada bir iğnem kaldı. İşte bakın. Yani şuralar tam kurumuş ve çok sert. Bakın çok da güzel oldu. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bakın size şu sesi duyurmak istiyorum. Sertliğe bakın. Bu mısır nişastası yapıyor bu sertliği. Şu kısımları biraz yumuşak çünkü tam kurumamış. Islak hatta. dört saatte çünkü. Buna tam yirmi dört saat verirseniz, ben şimdi acele ettim. Bunu isterseniz böyle yünlerinizi koyarsınız ya da makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz.
Evet. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Ve şimdiden herkese hoşça kalın diyorum.